Hız delta x bölü delta t'den bulunur. Yani bu konum zaman grafiğin eğimi bize hızın büyüklüğünü verir. Buranın eğimini yazarsak, eğimini bulmak için yirmiye beş, yani eksi yirmi kadar negatif yönde yol almış. Ne kadar sürede? beş sürede. Dolayısıyla hızı eksi dört metre bölü saniye. Ama bize burada yönü değil de sadece büyüklüğü sorduğu için dört metre bölü saniye doğru cevap C seçeneği. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Burada sıfırdan t zamanına kadar eğim sabit olduğu için hız sabit. T'den iki t'ye kadar eğim sabit olduğu için hız sabit. iki t'den üç t'ye kadar eğim sabit olduğu için hız sabittir. Yani hiçbir aralıkta hızlanma hareketi yoktur. T anında T anında yön değiştirmiştir. Evet, sıfır konumundan T anına kadar iki x kadar yol almış. Sonra iki t anına kadar x kadar geri yol almış ve iki t'den üç t'ye kadar da eksi yönde iki x kadar daha yol almıştır. iki t anında görüldüğü gibi yön değiştirmiştir. üç t aracının üç t sürede aracın aldığı yol beş x'tir. iki x kadar sağa doğru gitmiş. Sonra t anında yön değiştirerek üç x kadar geri gitmiş. Toplam alınan yol iki x artı üç x'ten beş x kadar toplam yol alınmıştır. Doğru cevap D seçeneği. Sürat alınan yol bölü geçen süre otuz saniyede turu attığına göre iki pi r kadar çemberin çevresini otuz saniyede alıyor. Dolayısıyla pi'yi de üç olarak alırsak buradan dört metre bölü saniye çıkar. Doğru cevap. Cisim sıfır konumundan t süresince x konumuna doğru yol almış. Daha sonra iki t anında tekrar sıfır konumuna gelmiş. Yani x konumunda yön değiştirmiş. Yani t süresinde yön değiştirmiş. Sonra üç t anına kadar eksi x konumuna gelmiş ve üç t anından sonra tekrar sıfır konumuna gelmiş. üç t anında ve t anında görüldüğü gibi yön değiştirmiştir. Doğru cevap C seçeneği. Şekilde görüldüğü konum zaman grafiğinde iki x konumundan iki T anına kadar eksi x yolunda gitmiş. Yani toplam üç x kadar yer değiştirmiş. Sonra bu anda yön değiştirmiş ve dört T anına kadar x konumuna gelmiştir. Yani sağa doğru iki x daha yol almıştır. Eğer bize burada yolu soruyorsa yol skaler büyüklük olduğu için üç x ile iki x'i toplayacağız. Toplam beş x kadar yol almıştır diyeceğiz ve doğru cevap E seçeneği olacaktır. Konum zaman grafiğinden uyarlarsak X noktasından önce T süresince ne yapıyor? Sıfıra geliyor. Sonra T ile iki T süresince tekrar X noktasına geliyor. iki T'den üç T'ye gelinceye kadar geçen sürede de tekrar sıfıra geliyor. T sıfır ile T aralığındaki yer değiştirme vektörüyle T ile iki T arasında yer değiştirme vektörlerinin büyüklükleri eşit, ancak yönleri farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşit diyemeyiz. Araç iki T anında harekete başladığı noktada mıdır? Evet. X noktasına geri gelmiş. Doğru söylüyor. Aracın yol boyunca sürati değişmemiştir. Burada sürat dediğimiz şey nedir? Yol bölü geçen süre. Burada hep aynı sürede aynı yolları aldığına göre sürati değişmemiştir. Doğru cevap iki ve üç A seçeneğidir. X eşittir V T'den iki araç birbirlerine doğru geldiği için aradaki mesafeyi ikisi de kapatıyor. Dolayısıyla V X ve V Y hızlarının büyüklüklerini topluyorum ve T süreyle çarptığımda aradaki mesafeyi kapatacaklar. Burada iki nokta sekiz kilometre yani iki bin sekiz yüz metre V X ve V Y hızlarının toplamı sürede kırk saniyeymiş. Dolayısıyla buradan V X ve V Y hızlarının toplamı yetmiş olması gerekir. Buna göre uygun olan rakam yetmiş olan A seçeneği doğru cevap olacaktır. Yer değiştirme son konum ile ilk konum arasındaki yönlü uzaklığa denir. Vektöreldir. Birimi metredir. Sürat yol bölü zamandır. Yani metre bölü saniye. Yol da herhangi bir yörüngede cismin hareket ettiği uzunluktur. Birimi metredir. Dolayısıyla burada birimi metre olanları sorduğu için bir ve üç E seçeneği olacaktır.
Aynı yönde hareket eden Hasan ve Emel birbirlerini yakalayabilmeleri için zaten Hasan'ın Emel'den hızının büyük olması lazım. Bu aradaki mesafeyi Hasan Emel'den büyük olan hızı sayesinde yakalar. Eğer hızları eşit olmasa, olmuş olsa hiçbir zaman öndekini yakalayamaz. Aradaki farkla bu aradaki mesafeyi kapatacak. X eşittir V T'de yerine koyacağız. Aradaki mesafe kırk sekiz olduğuna göre geçecek olan süre on iki saniyedir. on iki saniye sonra yan yana gelebilirler. Doğru cevap C seçeneğidir. Konum zaman graf-, grafiğini gösterirsek eksi iki x konumunda bulunan cisim t süre sonra x konumuna gelmiştir. Yani toplam pozitif yönde üç x kadar yol almıştır. Sonra bir t süre kadar x'te kalmış. Sonra üç t anında dört x kadar konuma gelmiş. Yani üç x kadar daha yol almıştır. sıfır t aralığında araç yön değiştirmiş mi? Araç hiçbir zaman yön değiştirme gerçekleştirmemiş. T iki T aracı aralığında araç X noktasında, X konumunda durmuş. Doğru. sıfır T aralığındaki sürati ne kadar yol aldı? üç x kadar yolu ne kadar sürede aldı? T sürede. Bu birinci aralıktaki ve iki T üç T aralığındaki, yani şu aralıktaki yol üç x ne kadar süre geçti? Gene T kadar süre geçti. Demek ki bu ikinci aralıkta da gene aynı sürate sahip. Doğru cevap D seçeneğidir. Aynı yönde giden bu araçların K ile M arasındaki uzaklık azalması için K'nın hız büyüklüğünün M'nin hız büyüklüğünden fazla olması lazım ki aradaki mesafe kapansın. Eğer eşit hızda olsaydı aradaki mesafe değişmezdi. Aynı L ile M'nin olduğu gibi. Birinci öncülde K aracının hızı L'ninkinden büyüktür. Doğru. L aracının hızı M'ninkine eşittir. O da doğru oldu. Üçüncü öncül K aracı ile M aracı arasındaki uzaklık önce azalır, sonra artar. K ile L arasındaki mesafe kapanacak. Daha sonra K'nın hızı büyük olduğu için M'yi geçecek ve sonra aralarındaki mesafe açılacak. Doğru cevap C seçeneği.